Merhaba arkadaşlar. Hayır, arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle çok gizli şeyler yapacağız. Kütüphanenin gizli sırlarını ortaya koyma vakti. Bugün yanımda Tuğçe var. Tuğçe. Şimdi gidelim. Meyrem ve kameramanımız Meyrem.
E, kamer dur kamer kameraman.
Şu an onu gösteremiyoruz ama ve çekiniyor.
Kendini gösterebilirsin beni.
<laughs> Şimdi aynı tarafta yapacağız. Gelelim.
Aha, engelli saldırıyor.
Tamam sen.
Biz neden biliyoruz?
Meyrem bazı yerlerde kes şey yapalım. Çok cıgılar gitmeyiz. Zaten yerim yok. Şöyle açılıyor. Umarım kimse yoktur.
Kaçıncı, kaçıncı kata çıkacağız? Kaçıncı kata çıkacağız? Kaçıncı kata çıkıyoruz?
O gün ikinci kata çıkmıştık. Herkes çıkıp gidiyor. Bence sırıtmayız.
Şey, korkarken güzelliğimden ödün veremem.
Ne düşünüyorsun? Millet varken nasıl korkacağız?
Aynayı çeksen kendini çekmiş olursun.
Evet Meyrem.
Kameramanımız.
Kanka ama kameraman kendini çekmiyor genelde.
<laughs> Ya tamam mı? Bir kere göster ne olacak?
Kameraman konuşmuyor. Ben o yüzden konuşmuyorum.
Ay başım döndü. Bu hep olunca benim başım dönüyor. Senin de oluyor mu?
Yok. Kaça çıkıyoruz? İki.
İkiye çıktık.
Neden iki? Dört de var.
Canım ikiyi istedi çünkü değil mi Meyrem?
İki de şey var.
Ne var ya?
Basketbol.
Tuvalet, tuvalete gideriz. Oradan basketbol sahasına bakarız.
Siz zekisiniz.
Ağırlayayım.
Mal Tuğçe. Kafasını çekeyim mal.
Buraya gidelim.
Ya ışık yanık, Allah kahretsin.
Kamera var mı? Kamera. Oha.
Ama hastane gibi.
Meyrem o gün burası kapkaranlıktı arkadaşlar.
Ya bu Allah'ın belası.
O gün,
Şu koltukları aşağı indirin lan.
o gün o kadar korktuk ki.
Bağırma lan.
O gün burası kapkaranlıktı, çok korktuk.
Kanka bu koltuklar.
Söyleyeyim mi? Başakşehir Hastanesi böyle bu arada. Ben koridorları var.
Evet, hastaneye benziyor.
Ben gitmek istemiyorum.
Vay V C, bayağı V C.
Oha bu ne?
Kaç tane tuvalet var burada?
Kanka açma.
Burası olimpiyaya çıkıyor.
Oynuyorlar mıdır?
Basketbol mu?
Ama kilitli, evet.
Aa.
Büyük saha çıkıyor burası arkadaşlar. Gelin.
Diğer tarafına bakalım mı?
Hadi gidelim. Ne tarafta?
Burası nereye çıkıyor şu?
Burada kamera varmış. Neyse biz tuvalete gidelim. Mira çok korkutucu.
Burası nereye çıkıyor sonra?
Bilmiyorum. O karşı taraftaki asansöre çıkıyordur. Hadi çarpma bana. Bir şey olmaz. Oynayalım. Oh my god.
Usulca kaçtı resmen şerefsiz. Arkadaşlar kameramanlara asla güvenmeyin. İlk kendileri düşünüyorlar.
Bir baktık gitmiş bu tarafa.
Kanka çünkü benim telefon var. <laughs>
Biz buraya geldik arkadaşlar Meyrem'le. Sona kadar geldik.
Kanka ilk zeytinli poğaçayı burada buna böyle burada yedik.
Burada kamera yok değil mi? Meyrem bu nasıl çekiyor? Dışarı çekiyor.
Kameraman istifa.
Arkadaşlar kameramanın istifa etmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Hashtag kameraman istifa destekleyin.
<laughs> Tuğçe defolsun gitsin. <laughs> Bilmiyorlar. Ay.
Korkuyorum. Korkmuyoruz.
Oha.
Oha, aydınlığa çıkan kapı.
Kamera var orada beyler. Çok gitmeyelim. Göze çarparız.
Tekvando antrenmanı, pilates salonu. Ben burada pilates yapmak istiyorum.
Asansör mü? Bilmiyorum.
Korkumdan.
Benim merak.
<laughs>
Bence Olimpiyaya çıkıyor.
Oha.
O kapıyı, o kapıyı da arkadaşlar.
O kapıyı zorladık.
Şimdi yukarı kapıya çıkalım mı? Yukarı kata çıkalım.
Kanka bunlar burada oynayabiliyor mu yoksa bunlar şey mi?
İzleriz ya.
Onlar dersleri falan var herhalde.
Stand. Of, ay burada maç izlemek ne kadar güzel olurdu. Vallahi. Tuğçe bağırırdı. Eşek Tuğçe bak burada.
Oy. Ben görmem ki burada.
Aa.
Ay burada elini aramıştım.
Şöyle de bir çekim, güzel bir koridor bu arada. Şöyle yakınlaştırayım.
Tam öyle çıkacak bu koridor.
Tamam gel gel. Çıkalım bence buradan.
Bu kadar mı?
Bir şey bilmiyorum.
Kanka şey, o aydınlığı da görelim. Aşağıda aydınlık var.
Nerede aydınlık? Aşağıda aydınlık var.
Aşağıda cennet var.
Bu sefer diğer tarafa gidelim mi?
Ha, ikinci katı mı diyor? Buraya çıktığımız.
Diğer tarafa gidelim mi bu sefer?
O, orayı kaybolabiliriz, ben orayı bilmiyorum ama.
İneriz, biz öyle ineceğiz.
Oha, burası niye bu kadar büyük ya Allah'ım. Sanki uluslararası maç oluyor burada mallar.
Evet ben oynayacağım. Ben maç oynayacağım artık.
Ya küçük olsa, küçük olsa bahane, büyük olsa bahane.
Arkadaşlar ben bir maç oynayacağım. Atacağım, atacağım. <laughs>
<laughs> Tuğçe'nin kanka annesini atacağım ben. At at bana.
Atarız.
Ben annemi
Bir YouTube videosunda göreceksiniz.
Allah'ım ya.
rezil olduk baba.
<laughs>
Rezil olduk baba.
Bu ne? O ne? Burada ne?
Abi.
Şurada şu kapı ne?
Kapı.
Kanka geri zekalılar, siz benden önce gitmelisiniz hadi.
Biz var ya bu merak. Sen kendin gidiyorsun, biz anlamıyoruz ki.
Suratımı suratımı çekiyor, sinirim bozuldu.
Ha. İnelim de kapı şeyi var mıdır? Tamam gelin, doğru yerdeyiz.
Son katta mıyız ya? Son kat mı burası?
Anne babaanne.
Hadi asansör şeyi iniyor. Altı, en alta gidiyor. Ama biz merdivenden inelim.
Hiç korkunç değil ya. Bu ne biçim kütüphane?
Ne bekliyordunuz?
Ama güneşli ya hava şu an. Şey güneşli.
Kanka biz o gün geldiğimizde kapkaranlık, bir de yeşil ışıklar yanıyordu, aşırı şeydi.
Kapkaranlık. Evet, aşırı korkunç.
Çoraplarımı çek. Ya of, içine git.
Ben de ne yapıyorum?
Gel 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 karışma. Hayat Overthink'leyeceğiz şimdi. Overthinking.
Tuğçe Eren'i düşünme.
Kimi düşün?
Aa.
Büyü yapıyor Medine.
<laughs>
Eren umurunda
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hayır, ilk o der Eren Eren düşünmeyin. Benim aklımda bile yoktu.
Başlayacağım kesin.
Kesin kesin.
Öyleydi.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Şimdi de Eren atar mısın?
Ne?
Eren'e atar mısın?
YouTube'a atacağım, bana ne?
Tamam, Eren görür belki. Eren'e sö Eren'e şey link atayım da.
Ay dursana oğlum, manyak mısın ya?
Kanka WhatsApp şeye koy, duruma koy bakar o.
Kafayı mı yedin ya? Aa, bakın geldiğimiz yere geri geldik. Burada tuvalet var. Olimpiye bir daha girelim.
Nasıl pis güzel pislik yapıyoruz neyse.
Bak çok karanlık duruyor Meryemciğim. Ama dur. Ama dur, ışıklar sönsün.
Ablalar burada. Burası tuvaletmiş.
Bak çok karanlık durmuyor mu? Bak.
Böyle.
Ar
Has, mal hastane şeyleri gibi durmuyor mu?
Ya ı ı ı.
Arkadan da siren sesi gelse keşke.
Güzel.
Kes sesini. Oğlum ben korkuyorum. En son arayan kişiyim. Sen ilk önersin büyük ihtimalle.
Ne ben ne
Korkudan bayılırsın.
Aynen.
Lan gözükmüyoruz ki.
Ben açtım.
Kafası.
Hadi gidelim. Bu kadar aksiyon yeter. Hakem odası yani ben.
Lan kamera varmış burada, neyse. Yokmuş gibi davranıyor.
Vallahi çok eski zaten belli. Buradan inelim.
Orası şey.
Asansör.
Hayır, bir asansöre inmeyelim.
Eyvah asansör gel.
Kameraman nereye gidiyorsun?
Şurayı.
Bu ilk geldiğimiz yer.
Ha okey okey tamam.
Ama asansöre inmeyelim. Merdiven devam ki.
Yok yok ya asansöre binek.
O merdivenden gidelim.
Tam buradan inelim.
Aa.
Ama orada bizi görürlerse laf ederler. O hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar.
Ya.
Biraz beyin olarak mal kafayı yediği için.
Görürlerse.
Neyse arkadaşlar.
Bu arada bizi görürlerse görürler. Bir sürü kamera çekiyoruz.
Evet biliyorum. Sen çok zekice konuşmayı kes sesini.
Hala peşimize düşmediler.
Çünkü biz
Yoldalar.
Kaçış ablası.
<laughs> Ekipler yolda.
arkadaşlar ders çalışmamız gerekirken buraya dolaşıyoruz.
Y K S'de çıkar inşallah. Kütüphanenin kaç odası var?
<laughs> Her şeyi görmedik ama neyse.
<laughs> Kütüphane kaç katlı? Dört.
Şey fitness salonu biliyor musun ben?
Beni takip edin.
Sizi fitness'a götüreyim mi? Fitness salonuna götüreyim mi sizi?
Fitness neresi?
Nereye?
Fitness salonuna götüreyim mi?
Ha, sen spor yaptığı yere istiyor musun?
He tamam, oraya götüreyim.
Tamam, oraya gel.
Burada olmalı.
Neyse canım sıkıldı.
Bu ne lan?
Oğlum kanka değişik kapı, değişik kapı.
O manyak mısın?
Şimdi değişik kapı, değişik kapı çek.
Tuvalet kapısına benziyor.
Hadi aç. Aç hadi.
Ben korkuyorum.
Ben...
Açamıyorum.
<laughs>
Elim pis oldu şimdi.
Biz bir kere bir tane arkadaşımı buraya açmıştık, bize kızmışlardı arkadaşlar.
Ne varmış orada?
O dışarıya çıkıyor.
Ha, evet, bu biz hadiseleri açtık burayı. Gayet de güzel bir yere çıkıyor.
İşte ben isim vermedim. Sen niye verdin ki mesela şu an?
Hadise mi çıkıyor?
Evet.
Bilet mi var? Hani kız?
Fitness diğer yandan giriyoruz. Buradan girmiyoruz.
Arkadaşlar bir
Kanka kapatayım mı kapalı?
Biraz niye çekelim?
Ne?
Bence yavaştan sızalım.
Allah kahretsin. Bugün buradan indik. Yarın öbür gün oradan indik.
Yavaştan gidelim.
Yürü çekiyoruz.
Tamam yeter mi? Daha mescide de girelim mi?
Arkadaşlar görüşürüz.
Mescide de girelim mi?
Ay, mescide hayır.
Evet.
Namaz kılmıyoruz artık.
Olsun.
Kanka şey, fitness'e gidemedik bugün, başka zaman gideriz. Tamam. Kütüphane kasacak.
Hadi kapanış çekin.
<laughs>
Arkadaşlar görüşürüz. Şimdi motive olmadım bu konuda ama olsun.
Ben çok mutluyum için korkmuyorum.
Korkacak bir şey yoktu zaten.
Of.
Neyse. Dikkat edin.
Medine ağlıyordu az daha.
Görüş. Aynen. Aynen videolarda göreceksiniz. Aynen. Görüşürüz.
Tuğçe kaçıyordu, diyor ki beni takip edin.
Tuğçe yürü git. Hadi bay bay, dikkat edin.
Tuğçe el sallama.
O el sallaması da olur.
Bum.